Ziyaretinizin sebebini ne yaptığınızı izah etmek üzere sözü size bırakıyorum. Buyurun.
54. Hükümetimizin Başbakanı, muhterem Genel Başkanım, saygıdeğer hocam, ilk öncelikle Konya İl Gençlik Kolları olarak bizi kabul ettiğiniz için teşekkürlerimizi arz ediyoruz efendim.
Bir kere daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgiyle, saygıyla gözlerinizden öpüp hepinizi bağrıma basıyorum. Önce Konyalı gençlerimiz olarak zahmetlere katan teşrifiniz münasebetiyle hassaten teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü Konya'yı yakalayıp gelin bakalım buraya demek için yanıp tutuşuyorum. Böylece şimdi yakaladım. Hoş geldiniz. Meşhur sözümüzü biliyorsunuz bu milletin. Bütün evlatları milli görüşlüdür aslında. İki kısmı ayrılıklar, milli görüşçü olduklarını itiraf edenler, öbürleri ise sırasını bekleyenler. Onlar da milli görüşçü olacak. İster istemez. İstediğin kadar inat et. En sonunda öldüğün zaman milli görüşçü olacaksın. Bunun çaresi yok ki. Milli görüş haktır, hakikatin kendisidir. Milli görüşçü olmaktan daha doğal bir şey yoktur. Yan etkilerle insanlar saptırılarak maalesef bu gerçekten uzaklaştırılıyorlar. Bizim vazifemiz ise tersini yapıp gerçekleri duyurmak ve insanlarımızı şuurlandırıp hakkı adalete bağlanmak, bir saadet dünyası kurmak ve bütün insanların saadetine hizmet etmek.
İşte bu görevi yapmak için çalışıyoruz. Şimdi bugün çalışmalarımız esasında bir aradayız. Cenab-ı Allah zaman üzerine yemin ediyor. Cenab-ı Allah bir şey üzerine yemin ettiği zaman o şeyin çok kıymetli olduğu anlaşılır. Bunun için Cenab-ı Allah'ın verdiği şu fırsatı, bir arada oluşumuzu en faydalı şekilde kullanmak üzerimize bir vecibedir. Çünkü israf haramdır. En faydalı kullanıp ne yapacağız? Temel taşımız üzerinde konuşacağız. Ana konumuz budur. Temel taşımız bizim, 3 tane temel taşımız var. Bu temel taşlarımızdan birincisi 5 tane sorunun cevabıdır. Biz neyiz? Kimiz? Ne yapıyoruz? Niçin yapıyoruz? Nasıl yapmalıyız? Bir daha tekrar ediyorum. Biz neyiz? Kimiz? Ne yapıyoruz? Niçin yapıyoruz? Nasıl yapmalıyız? Şimdi bir araya toplandık. Ankara'ya geldik. Bütün bu çalışma yapıyoruz. Bunlar neye yapıyoruz biz ya? Bunun sebebini, manasını doğru olarak yerine koymazsak yaptığımız iş boşuna.